Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Toplu iş sözleşmeleri peyderpey gelmeye devam ediyor. Büyük kurumlarda Gençlik ve Spor Bakanlığı on sekiz nolu işkonda bugün imzalanması bekleniyor. Adalet Bakanlığı bildiğiniz gibi imzalandı. Milli Eğitim Bakanlığı imzalandı. Üniversitelerin birçoğu imzalanmaya devam ediyor. Devlet Su İşleri an itibariyle imzalandı. Peyderpey hepsini teker teker hem videolaştıracağız hem web sitemiz memurlar haber nokta com'da bunları haberleştiriyoruz. Web sitemizde ziyaret edip bu haberleri okuyabilirsiniz. Aynı zamanda bu haberleri kaçırmamak için videonun altında bulunan Instagram sayfamız Kamu İşçi Haber'e tıklayın, takip edin arkadaşlar. Orada da teker teker hepsini story atıyoruz. Hiçbirini kaçırmıyorsunuz. Gelin şimdi detaylara birlikte bakalım. Tes İşçi Sendikası tarafından Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört toplu iş sözleşmesi an itibariyle iki Haziran itibariyle imzalandı. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nde çalışan kamu işçileri arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda toplu iş sözleşmesini sizlere sunacağız detaylı bir şekilde, ama bundan bir gün sonra ya da en geç bu akşam saatlerinde maaşınız ne oldu, ikramiyeleriniz ne oldu, tediyeleriniz ne oldu onları da hesaplayıp videolaştıracağız ayrıyetten arkadaşlar, bilginiz olsun. O yüzden videonun altında bulunan, videonun sonunda videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin. Evet, şöyle büyütelim. Tes İş Sendikası bu sendikada yetkili sendika. Toplu iş sözleşmesi imzalandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ulusal bayram ve genel tatil günleri ücretleri maddenin ikinci paragrafı aşağıdaki şekilde kabul edilmiştir. seksen sekizinci maddenin ikinci paragrafı dışında tüm hükümleri süresi sona eren sözleşmeye şekliyle aynen kabul edilmiştir diyor. Vardiya halinde çalışan işlemlerde yirmi sekiz Ekim ve dini bayramlar arife günlerinde sıfır ile sekiz saatleri vardiyasında çalışanlara yarım yevmiye, sekiz ile on altı saatleri arasında çalışanlara bir yevmiye, on altı ile yirmi dört vardiyasında yetmiş dördüncü maddesinde bendi kapsamında çalışan işlere iki yevmiye daha ödenir. Bu işlere yirmi sekiz Ekim Arife günleri birinci fıkra hükmü uygulanmaz. Vardiyasız çalışan işlere de ise yirmi sekiz Ekim ve dini bayramlarda Arife günlerinde saat on üçten sonraki çalışmalarına karşılık esas yevmiyelerin ilaveten bir yevmiye daha ödenir. Fazla çalışma ücreti maddenin E bendi aşağıdaki düzenli şekilde kabul edilmiştir diyor. Vardiyalı olarak çalışan işleri ara dinlenmesinde çalışmaları halinde fazla çalışma ücreti normal saat ücretinin yüzde yetmiş beş arttırılmasıyla ödenir. Evlenme yardımı iki yüz otuz beş T L arkadaşlar olmuş ve bunlar altıncı aydan itibaren zamlı olacak. Yani yüzde on beş zam eklenecek. Doğum yardımı dört yüz altmış yedi lira altmış kuruş. Ölüm ve engellilik yardımı bir Mart iki bin yirmi üç tarihine itibaren ölüm ve maluliyet yardımı sırasıyla diyor. A, B, C, D rakamlar oluşuyor. Toplu iş sözleşmesinin birinci yılın ikinci altı ayında istenen ücretleri yüzde on beş oranında zam yapılacak. Ücret zamları arkadaşlar kamu çerçeve protokolünün aynısı imzalandı. Yani on beş bin T L taban ücret, onun üstüne yine yüzde kırk beş zam geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkinci altı ay zammı yüzde on beş, üçüncü ve dördüncü altı ay zamları yüzde on artı enflasyon farkı var. Kamu çerçeve protokolünün aynısı yani arkadaşlar. Buraları hızlıca geçiyorum.
bir Mart iki bin yirmi üç otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihleri arasında işe alınacak işçilere uygulanacak Y M Y cetveli böyle olmuş. Derece bir ve sekize kadar yedi yüz on beş lira otuz bir kuruştan yedi yüz liraya doğru gidiyor arkadaşlar taban ücretler. Bu cetvel sözleşmenin birinci yıl ikinci altı ay ile ikinci yılın birinci ve ikinci altı aylarının ücret zam oranı da arttırılacaktır diyor arkadaşlar. İşe yeni giren işleri işe girdikleri döneme ait işe giriş Y M Y cetvelinde ücret ile işe başlatılırlar. Bu işlere ayrıca işe girdikleri döneme ait ücret zammı uygulanmaz diyor arkadaşlar. Not: üyelerimiz Haziran ayında bir aksilik olmaz ise zamlı maaş alacaklardır. Maaş farkları ise bayram öncesine yetiştirilmeye çalışılacaktır diyor sendika. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tes-İş Sendikası Yönetim Kurulu adına İrfan Kabaloğlu Genel Başkan. Kademe ve pozisyon değiş, değiş, pozisyon değişikliklerinde uygulanacak Y M Y cetveli. Bu cetvel aşağıdaki şekilde kabul edilmiştir diyor. bir ve sekizinci derece arasında arkadaşlar videoyu durdurup kendiniz de bu pozisyonu inceleyebilirsiniz. Birinci pozisyonda otuz bir lira on dokuz kuruş, kademe T R F T L iki lira seksen üç kuruş arkadaşlar. Yine maaş zamları oranında bunlar arttırılacak. İşçilerin ücret zammı hesaplamasından sonra Y M Y'ler bir Mart iki bin üç tarihinden geçerli olmak üzere D S Y'de geçen her tam hizmet yılı için müktesap hak sayılmamak ve bir defaya mahsus olmak üzere bir buçuk T L gün zam uygulanacakmış arkadaşlar. İşe alınacak işçiler üst dereceye geçiş ve pozisyon değişikliklerine uygulanacak Y M Y cetveli bir Mart itibariyle şöyle olacak. Yine videoyu durdurup teker teker bunları inceleyebilirsiniz. Ben teker teker rakamları okumayacağım. bir ve sekizinci derecede olan işçi arkadaşlar bir Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle derece arası uygulanacak T L farkları ekranda görüyorsunuz. Derece farkı uygulaması kıdemsiz ve on yıl kıdemli işçiler için örnek tabloda duruyor. Dediğim gibi videoyu durdurup detaylıca inceleyebilirsiniz. Ben hızlıca geçiyorum. Tabii afetlerde nakit avans veriliyormuş arkadaşlar. Temizlik lev tazminatı diyor. İşçilere her yıl Ekim ayında temizlik yardımı olarak sözleşmenin birinci yılında brüt yirmi yedi lira on yedi kuruş yıl ödenir. Ancak bu tutara birinci yıl ikinci altı ay zammı yüzde on beş artı enflasyon farkı da dahil edilir diyor arkadaşlar. Ek ödeme bir Mart iki bin yirmi üç tarihinden itibaren üç bin altı yüz yetmiş lira altmış üç kuruş oldu diyor. Mayıs ayında ödenir diyor. Mayıs ayında arkadaşlar. Hizmet zammı on beş T L brüt, bunun neti on T L oldu. Kaç yıl çalışmışsanız on T L ilave edin arkadaşlar üstüne. Yine gazi, terör mağdur ve şehit yakınları arkadaşlar yüzde on zamlı olarak maaşlarını alacaklar. Az önceki tablonun aynısı yine tabi afetler için avans, temizlik yardımı da burada duruyor. Giyim yardımı bir Mart iki bin üç tarihinden itibaren giyim eşyası karşılığı yardım bin lira on beş kuruş olmuştur. Yine toplu iş sözleşmesi oranında zam yapılacak. Yemek ücretleri doksan dört lira yirmi beş kuruş. Bu ödeme toplu iş sözleşmesinin birinci yılın ikinci altı ayından itibaren ücret zamları oranında artırılarak uygulanacaktır. Yani Temmuz ayında da yüzde on beş zam gelecek buna. Sosyal yardım bin beş yüz doksan beş lira arkadaşlar.
Ağır vasıta ve yıpranma primi, ağır vasıta tazminatı A grubu iki lira yetmiş iki lira doksan yedi kuruş gün, B grubu bir lira kırk beş kuruş gün ve C grubu bir lira kırk beş kuruş gün arkadaşlar. Pompa teknisyeni, sıvı tesisatçısı, makine bakımcısı, şantiye aşçısı ve yardımcısı unvanları eklenmiştir. bir Mart iki bin üç tarihinden itibaren verilim primi beş lira doksan dokuz kuruş olmuştur. bir Mart iki bin üç tarihinden itibaren seyyar görev tazminatı fiilen göreve çıkılan günler için kırk yedi lira yetmiş bir kuruş, o gün içinde geri dönemeyecek yatılı kalanlara altmış beş lira altmış yedi kuruş olmuştur. Bu ödemeler toplu iş sözleşmesinin birinci yılın ikinci altı ay oranında yine zamlanacak arkadaşlar. Ödüllendirilme esasları A grubu dört lira seksen yedi kuruş, C grubu dört lira on sekiz kuruş olmuştur. Bu toplu iş sözleşmesi bir Mart iki bin yirmi üç ile yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında iki yıl geçerli olacaktır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Önemli kısımları size derledik. Şimdi bu kanalda bulunan, bu YouTube kanalında bu videoyu izleyen bütün arkadaşları videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayıp takip etmeye çağırıyorum arkadaşlar. Orada yeni zamlı maaşları, hediyeleri, ikramiyeleri ve güncel işçi haberlerini kaçırmamak için videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin ve bu kanalda Memurlar Haber Taşeron E Y T İş İlanları kanalında, yani bu şu an bu videoyu izlediğiniz kanalda tıklayın, abone olun arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.